Huden lil muttaqin. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhul kerim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. El-evvelu Allah, el-ahiru Allah, el-zahiru Allah, el-batinu Allah. Hayrihi ve şerrihi minallah. Aziz ve muhterem din kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhu şeriflerine olsun inşallah. Rabbim ümmeti Muhammed'i içinde de bizleri <clears throat> sevgili Peygamberimizin şefaatlerine nail eylesin. Ahir ve akıbetimizi hayır eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri Yüce Kitabımız Kur'an-ı Azimüşşan'da müttaki özelliğe sahip olan insanlara büyük müjdeler haber veriyor. Müttaki olmak, takva ölçüsüne ulaşabilmek manasındadır. Yani bir insan takva ölçüsüne ulaşmak istiyorsa yapması gereken Cenab-ı Hakk'ın ayet-i kerimelerde emrettiği gerçek mümin olabilme özellikleridir. Takva ölçüsü. Ve bu ölçüye riayet eden insanlar da muttakiler sınıfına dahil oluyorlar. Allah-u Teala hepimizi bu yolda yaşamaya daim ve kaim eylesin. Belki herkes takva ölçüsüne ulaşamayabilir. Ama hiç olmazsa o takva ölçüsünde yaşayabilmek ve o uğurda da kendimizi feda edebilmek. Onun için Cenab-ı Hak bizi bu yoldan ayırmasın. Bu yolda yaşayan insanlarla beraber dost, arkadaş, yoldaş eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Allahu Teala kendisinin yolunda yaşayan insanları veli kulları olduğunda haber veriyor. Allah'ın veli kulları, veliden maksat nedir? Evliya. Hocam biz nasıl evliya olacağız? Niye evliya olmak zor bir şey değil de, evliya olmak için tabii değerli kardeşlerim, işte o takva derecesinde yaşamak gerekiyor. Allahu Teala veli kul olmayı tarif ederken iki tane kıstas koyuyor. Ellezine amenu, hakiki imana sahip olmak ve kânû yettekûn, müttaki sınıfına ulaşabilmek. Hakiki iman ve müttaki sınıfına dahil olan insanlar kendilerine Allah'ın veli kulu olduklarını söyleyebilirler. İşte o hakiki imana sahip olmanın da değerli kardeşlerim tabii ki şartları var. Bu yol elbette ki dikenli yoldur. Bu yolda yürürken ayaklarımıza dikenler batacak, canımız acıyacak. Yani öyle yan gelip yatmakla, zevk sefa sürmekle değerli kardeşlerim takva derecesine ulaşılmaz. Onun için bu yolda acı çekmek gerekiyor. Bu yolda Allah rızası için çile çekmek gerekiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Hayırlı bir işe teşebbüs ettiğiniz zaman sabah uyanıp akşam yatağımıza gireceğimiz zamana kadar her yaptığımız işte, her çıktığımız yolda mutlaka Allah'ın ismiyle hareket edin. O da Bismillahirrahmanirrahim. Başlamış olduğunuz bir işte, çıkmış olduğunuz bir yolda hedefe ulaştığınız zaman mutlaka Elhamdülillah deyin.
Bir işe teşebbüs ettiğiniz zaman o teşebbüs ettiğiniz işte, çıkmış olduğunuz yolda mutlaka hatalar, eksikler, kusurlar, yanlışlar vardır. Bunun için de mutlaka estağfurullah kelimesini dilinizden düşürmeyin buyurmuştur. Bir iş yapılacağı zaman, bir yere gidileceği zaman mutlaka yine inşallah Allah nasip ederse yaparız, gideriz değil buyurmakta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bir sıkıntıyla karşılaştığınız zaman, bir musibete düçar olduğunuz zaman la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azim deyiniz diyor Peygamberimiz. Yine üzüleceğiniz, gözyaşı dökeceğiniz, ızdıraba düşeceğiniz bir durumla karşılaştığınız zaman mutlaka inna lillah ve inna ileyhi raciun deyin diyor Peygamberimiz. Ne demek inna lillah ve inna ileyhi raciun? Ya Rabbi, ne sıkıntıyla karşılaşırsak karşılaşalım, biz senden geldik, yine sana döneceğiz. İnna lillah ve inna ileyhi raciun. Biz ne yapıyoruz? Bir cenaze arabası geçince veyahut da cenazeyi görünce, ya sade cenaze için değil. Tamam, cenaze de bir sıkıntıdır, bir musibettir, bir üzüntüdür. Cenazede söylediğimiz gibi günlük yaşantımızdaki karşılaştığımız bütün sıkıntılarda, bütün çilelerde, ızdıraplarda, bütün dertlerde bu kelimeyi Peygamberimiz söyleyin buyuruyor. Gece gündüz sürekli dilinizden La ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelimesini <clears throat> düşürmeyin diyor Peygamberimiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e sordular. Kişinin son nefesini vereceği zamanlarla alakalı o sekerat zamanı deniyor ya. Peygamberimiz buyurdu ki kim ki o sekerat zamanında Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve bir canlı söyleyelim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü. Kim ki bu sekerat zamanında kelime-i şehadeti veyahut da kelime-i tevhidi la ilahe illallah Muhammedun Resulullah, kim ki bunu söyleyebilirse bilsin ki cennete gidecek.
Ama değerli kardeşlerim, sekerat zamanında böyle kelime-i şehadetle, kelime-i tevhidle, imanla, Kur'an'la gidebilmek dünyadaki yaşantıya bağlıdır. Senin dünyadaki yaşantına göre o gün dilin hareket edecek. Nice mevtalarla karşılaştık, böyle son nefesini verenlerle karşılaştık. Ne kadar bağırdık, ne kadar çağırdık, ne kadar tekrar ettiysek adamın dili odundan farksızdı, oynatamadı bile. Ya işte dünyadaki yaşantılarımızdan dolayı o sekerat halinde Allahu Teala o insanın diline ne yapıyor? Komut veriyor. Ya o dil kelime-i şehadetle, kelime-i tevhidle okuyarak, hareket ederek gidiyor veyahut da kat katı bir şekilde odun gibi, ağaç gibi, taş gibi halde gelerek gidiyor. Allah o günümde, günümüzde hepimizin yar ve yardımcısı olsun inşallah. İnsanlar iman yönünden iki kısma ayrılırlar. Bazı insanlara iman ihsan edilmiştir. Bazıları da vardır, iman onlarda sanki emanet gibidir. Dikkat buyurun değerli kardeşlerim. Çok önemli sözler. Bazı insanlarda iman ihsan edilmiştir onlara. Onlar imanının nurunu hem yaşarken belli ederler, hem de ölecekleri zaman o sekerat halinde durumlarını belli ederler. Öyle bir imanın tadını almıştır ki Allahu Teala, siz zannedersiniz ki bu adam ölmeyecek. Belki de üç dakika sonra ölecek ama aynı senin benim gibi Kur'an okuyor, zikir çekiyor, tesbih yapıyor dilinde. Bir bakıyorsun ki beş dakika sonra gitmiş. Değerli kardeşlerim, gülerek giden yüzler görürsünüz, şahit olursunuz. Allah-u Teala biz onların canlarını kabzetmeden önce gidecekleri yeri gösteririz buyuruyor. Cennete gideceğini görüyor, bakıyorsun ki gülüyor, tamam diyor, bu iyileşti. Zannediyorsun ki iyileşti, geri gelecek. Halbuki bir müddet sonra <clears throat> ruhunu teslim ediyor. Ama nice yüzler de vardır ki o sekerat zamanında, bakın şahit olduğum bir şeyi size anlatayım. Bir gün çağırdılar beni, dediler ki hocam işte babamız biraz sıkıntı durumda, bir gelsen de okusan da falan filan. Gittim baktım ki adamı uzatmışlar. Yani perişan vaziyette. Bir de şurası da çok önemli. Evlat yetiştiriyoruz, çocuk yetiştiriyoruz. Onlar için işte yemiyoruz, yediriyoruz, giymiyoruz, giydiriyoruz, taklalar atıyoruz, dubaralar çeviriyoruz. Aman çocuklarıma bir şey bırakayım, aç kalmasınlar, efendim söyleyeyim dışarıda kalmasınlar. Sanki bu işin teminatı anneler, babalar. Halbuki herkesin rızkını Allah vermiş. Senin annen baban sana hiçbir şey bırakmamıştı ama senin bugün her şeyin var.
İşte o çocuklar değerli kardeşlerim, baktım çocuklar babaların yanında durmak istemiyorlar. Hakikaten korkunç bir hal almış vaziyette. Yani açıkça konuşayım, ben bile korktum. Allah o günümüzde hepimizin yardımcısı olsun. Dedim ki çocuklara, siz niye o tarafa bu tarafa kaçıyorsunuz? Niye gelmiyorsunuz babanızın yanınıza? Bu baba değil miydi sizi büyüten, besleyen, yediren, içiren, çalışan, getiren, efendim söyleyeyim, işte bu, bak bu, bu evi, bu güzel evi size bırakan, bu baba değil miydi? Bu yerde yatan bu insan değil miydi dedim. Bıraktık babasını okumayı, çocuklara fırça atıyoruz. Böyle böyle ezile büzüle böyle kıvrıla kıvrıla geldiler böyle. Gelin gelin dedim, gel buraya. Tut bakayım şu babanın ayağından, tut bakayım babanın elinden. Korkarak titriyor. Sen babana bu hizmet yapmaz, yapmasan ben mi yapacağım dedim. Siz tutacaksınız, ben okuyacağım dedim. Babası tabii can çekişiyor, dil dışarı çıkmış, efendim söyleyeyim. Bunlar acı manzaralar değerli kardeşlerim. Aklımızı başımıza toplayalım. Bunlar acı manzaralar. Ve başladım Yasin'i okumaya. Yasin'i bitirdik. Artık adam da ruhunu teslim etti. Ama üzüldüğüm bir şeyi söyleyeyim. Ne yaptıysak yani bu kelime-i şehadeti, kelime-i te- tevhidi tekrar ettiremedik. Çok acı bir manzara. Dünyadaki yaşantılara göre değerli kardeşlerim ruhlar teslim olacak. Yaşantılarımız güzel olursa o son nefeste Azrail kapımıza geldiği zamanki durumumuz da iyi olacak. Her şey dünyada sağlıklı yaşarken yapacağımız adımlara göredir. Değerli kardeşlerim. Şimdi adam bakıyorsun, o dünyaya saplanmış gidiyor, ahiretten haberi yok, haktan hukuktan haberi yok, adaletten haberi yok, insanlıktan haberi yok. Bak şimdi söylemeden yine geçemiyorum. Bu yirmi bir Aralık canileri var ya, bunlar cani. Bunlar cani. Hiç bunun lamicimi yok. Bunlar yeryüzünü, yeryüzünü fesada boğan caniler bunlar. Şimdi bugün kaçta beşi çeyrek geçemiyor. Onlara göre tabii. Kaçta? Bir buçuk mu? Bir defa palavra oldu oradan belli. Kıyamet akşam namazında kopacak. Değerli kardeşlerim. Kıyamet akşam, hani akşam ezanı niye hızlı okunur? Akşam namazı niye çabuk kılınır? Kıyametin kopma saati, zamanı, zamanı Allah tarafından belli ama saati akşam namazında. on üç nereden çıktı? Bunlar uyduruyorlar. Bak karikatürlerde bugün gördüm. O Maya takviminin zibidileri, o devirdeki yaşayan zibidiler, bu yamyamlara benzeyen insanlar onlar. Karikatüre düşmüşler. Diyorlar ki kuyuya bir taş attık, bütün deliler toplandı.
Bütün deliler toplandı. Bak rezillik diz boyu. İki gün önce, iki gün önce Cenab-ı Hak prova yaptı. Bir gök gürültüsü hepsi efendim söyleyeyim tir tir titremeye başladı. Hani oraya yıkılmayacaktı? Niye korkuyorsunuz? Böyle bir şey yok değerli kardeşlerim. Ama ama şimdi bugün kurtulacaklar zannediyorlar. Hani her yer yıkılacak, oraya kurur. Eğer bir Allah-u Teala orayı onların başına çevirirse ne olacak? He? Yapar mı? Yapar. Amenna ve saddakna. Bak bugün oraya toplanan insanları bundan sonraki günlerde takip edin, göreceksiniz. Onların başlarına Allah ne çevirecek? Onlar bu saatten sonra iflah etmezler. Değerli kardeşlerim. Bak dün haberlerde gördünüz. Polis çeviriyor tırı. Esrar eroin yakalıyor. Nereye gidiyorsun diyor. Şirince'ye gidiyorum diyor. Niye? Niye Şirince'ye gidiyor? Hepsi kafa bulacak. Kafayı bulacaklar. Sonra bir de şu var değerli kardeşlerim. Adam bir taraftan da bunlar bir taraftan da yılbaşına hazırlık yapıyorlar. Ulan hani bugünü şey yapacaktınız, kıyamet kopuyordu. Onun için değerli kardeşlerim, geçen hafta söyledik, bu maya tutmayacak. Yaptıkları imansızlıkla baş başa kalacaklardır. Haftaya Allah nasip ederse, Cenab-ı Hak nasip ederse yılbaşını anlatacağız. Toplumsal isyan olan yılbaşını anlatacağız. Erken gelmeye gayret edin. Cenab-ı Hak hepimizin yar ve yardımcısı olsun. İçimizdeki yaşayan Allah ve Resulü'nün düşmanı olan bütün insanların şerrinden Allah hepimizi korusun, muhafaza eylesin. Hatim okuyan kardeşlerimiz var, kelime-i tevhid çeken, salat tefrij okuyanlar var, fetih sureleri okuyanlar var. Allah okuyanlardan razı olsun. Zikir tesbihat çekenlerden razı olsun. Cenab-ı Hak onların yüzü suyu hürmetine bu kainatı rızıklandırıyor. Bunu bilelim. Bunu bilelim. Allah-u Teala okuyanları başımızdan eksik etmesin. Ne niyetle okumuşlarsa niyetlerini kabul ve makbul eylesin. Ve hepimizi de okuyanlardan eylesin inşallah. Zikir tesbihat çekenlerden eylesin inşallah. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah rızası için El Fatiha.